Alem var olmadan önce, Gülleri açmadan gonca, Buraya gelmeden önce Esrahiman'da idim. Dört meleği orada gördüm. Suru üfledim yürüdüm. Âdeme üflenen ruhu Esrahiman'da gördüm. Meleklerin secdeye dalışın, şeytanın cahil kalışın, Âdemin halife oluşun Esrahiman'da gördüm. Allah bilmek istedi kendin, kendinden var etti kendin. Bilmek istersen sen kendin, Esrahiman'dan geldin. Cahiller duyunca tanlar, nereden geldi bilmez bunlar. Cafer der sanma bilen yok, bunu hak dostları anlar.